Arkadaşlar bugün sizlerle beraber evde kullanılmamış gazetelerden bir kağıt yapmıştık arkadaşlar. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız onun yapımını da çekeceğiz. Ve biz bu kağıdın üzerine güzel bir manzara resmi çizdik. Bunu sizlere göstermek istedim. Bakın. Şimdi biraz bulanık gözüküyor olabilir fakat ben bunun üstünden gideceğim. Gayet bence güzel oldu. Biz yuvarlak bir yuvarlak yapmıştık manzara resmimiz güzel olsun diye. Şimdi ben bunun üstünden gideceğim ve daha daha koyulaşmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma like atıp abone olursanız bunun nasıl yap bu kağıdın gazeteden nasıl yapıldığını da anlatacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş saksımız güzelleşmeye başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, zil çaldı. Evet. Siz çiçekleri daha küçük çizebilirsiniz arkadaşlar. Daha doğrusu küçüktüm. Keçi, keçeli kalemle çizerken biraz büyüttüm. Şuraya da çizdim mi? Bunun sapı nereden geliyor? Şuradan mı geliyor bunun sapı? Hı. Ve kuşlarım da ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. İlk başta biraz gözükmüyordu çünkü kurşun kalemle çizdim. Şimdi buraları yapacağım arkadaşlar. Sonra bunların içinde boyayacağım.
Bu resmi nereden baktık yapmak için?
Arkada, e, bunu YouTube'dan baktık. Siz baş, eğer kağıt yapımım gelince arkadaşlar kanalıma like atıp abone olursanız.
Şimdi şurada göstermiş olduğumuz şurada var ya.
Evet.
Mesela bizim resmi çizdiğin. Bunu neden yaptık tam olarak anlatalım mı? Gazetelerden değil mi? Kullanmadığımız gazetelerden.
Aynen, bunu kullanmadığımız gazetelerden yaptık. Yani gazeteleri boşa e, boşa harcama gibi bir nedenimiz yok. Siz geri dönüşüme de atabilirsiniz arkadaşlar. Biz kendimiz bir kağıt deneyimi yapmak istedik. Aynı şekilde küre de yaptık arkadaşlar.
Hı? Şimdi bu bildiğimiz, okuduğumuz ve daha öncesinde okuduğumuz ve kullanmadığımız gazetelerden bunu yapabildik değil mi?
Evet, bence gayet de güzel oldu. Üstündeki resmi yani çok güzel oldu.
Evet.
Bunun boyamasını iste boyama, boyama yapması gayet eğlenceli olacak arkadaşlar.
Çiz sen resmini.
Bunu benim babam çizdi arkadaşlar. Daha doğrusu beraber çizdik.
Düzgün çizmiyorum. Yamuk çizmemek için yavaş çiziyorum.
Evet, gayet güzel çiziyorsun.
<laughs> Çünkü yamuk çizince bütün yaptığımız emek boşa gidecek. Arkadaşlar yani.
Resim ortaya çıkmaya başladı, fark ettin mi?
Evet. Arkadaşlar şu an görüyor.
Resim gayet.
Bence kuşlar, saksılar gerçekten çok güzel bir kombinleme oldu. Ne dersin baba?
Evet, süper oldu bence de.
Siz de evde canınız sıkıldığında böyle şeyler yapabilirsiniz.
Evet, o hı.
Şimdi şu aralığı boyayacağım arkadaşlar.
Aralarını da boya. O aşağıya inen dik sütunları da ha, çiz önce.
Şunları da mı boyayacağım? Aa, bir çizeyim.
Belli önce bir ortaya çıksın.
Arkadaşlar da daha rahat bir şekilde görsün bence babacığım.
Hı. Hı hı. Aferin, diğerini de.
Siz daha, e, daha da iyi manzara resimleri çizebilirsiniz arkadaşlar. Biz bunu çizdik yani. Bu bize biraz daha kolay geldiği için bunu çizdik. Ay biraz yamuldu baba.
Olsun.
E, o kadar da olacak yani. Dümdüz olacak diye bir şey yok. Burada çok yamuldum.
Hı hı. Burada asıl önemli olan e, şu portre gibi resmi üstüne çizdiğimiz kağıt var ya, onu nasıl yaptığımız aslında, biliyor musun?
Evet. Evet arkadaşlar biz siz şimdi
Kullanmadığımız, hiç kullanmadığımız gazeteler. Evet, sözünü kestim, sen devam et.
Hı hı. Arkadaşlar bu arada siz şimdi soracaksınız. Kağıt aslında bildiğimiz e, dikdörtgen şeklinde olur. Biz neden yuvarlak yaptık? Arkadaşlar aslında bunu yani hamura yani arkadaşlar şimdi anlatmayayım. E, yaptıktan sonra bir orada bir mantığı var.
Biraz bahsedebilirsin aslında. E, şu şey atık gazeteler kağıtlarından yaptığımız o şey geri dönüşüm kağıdını bir şöyle diğer tarafını falan bir çevirir misin?
Tamam arkadaşlar rahat bir şekilde görsün.
Onu,
Evet bir, e, yuvarlak
onu bir çevirir misin? Diğer ha, diğer tarafını bak. Normalde bildiğimiz hani bu, bu gazeteleri böyle elimize alıp okuyorduk değil mi?
Alisa gibi. Evet.
Sonra nasıl bu hale gelmiş olabilir acaba? O da sürpriz değil mi?
Evet, eğer kanalıma like atıp abone olursanız bu gelecek arkadaşlar.
Hı.
Ben yani baba hiçbir gazetenin arkadaşlar böyle bu şekilde dönüşeceğini asla düşünemez bence. Asıl şimdi baba boyamaya geçeyim yoksa üstten geçmeye devam edeyim mi?
Tamam, ister aralarını boya, istersen kediyle güneşi tam ortaya çıkar.
Ben bir ara bu
Nasıl ister?
güneş mi baba, o ay mı?
Ay veya güneş artık. Güneş de olabilir. Nasıl düşünüyorsun?
Siz onu neye benzettiyseniz o diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu ay gibi benzettim. Baktığımız resimde de beyazdı bu arkadaşlar. Şuradaki şey.
Hı. Ay da olabilir, doğru.
Haklısın.
Yani, yani böyle karanlık.
Veya batmakta olan bir güneş de olabilir.
Evet, resim böyle karanlıktı ya. Onun için ben beyaz, yani ay gibi aya benzettim. Bu arada ben bunun üstünden tekrar baba bir gitmem lazım. Kalem pek boyamıyor.
Hı hı. O şey kalem yok, kalem boyası bitmiş olabilir.
Suç değil bence. Ya da şey.
Mürekkebi bitmiş olabilir kalem.
Yok, bitmedi.
İkinci bir siyah var mı keçelimiz?
İkinci siyah bakayım.
Onunla sen devam et. İkinci bir siyah keçelimiz varsa yetmezse kalanını onunla tamamlarsın. Tamamlamaya çalışır. Sen on, sen onu devam et.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Şöyle göstereyim ben.
Hı hı.
Yok, yine gayet güzel.
Yani bence de güzel.
Ya resim ortaya çıktı çıksın. Yani şu kediyle ay veya güneş, artık sen ay dedin. Ben de batmakta olan bir güneşe benzet.
Ya işte arkadaşlar karar verebilir.
Heh.
Arkadaşlar sence bu ne olabilir?
Kedinin de üstünden git kalem, kalem bit, bitmeden. Kedinin.
Ha, bence de bir üst git. Ay babam biraz. Ya o kadar emek verdik ki arkadaşlar bunu yapabilmek için. Yani yamuk olsa ben her şeyi mahvetmiş oluyorum.
Öyle düşünme. En azından yapmaya çalışıyorsun. Ufak tefek hatalar olması normal. Hiç kimse dört dörtlük değil.
De baba o kadar zor ki yani. Yani o kadar pürüzlü ki arkadaşların anlayacağı çok tırtıklı.
Ama şimdi bu normal kullandığımız bir A dört kağıdı değil. Normal satın aldığımız bir A dört kağıdı değil. Bildiğim bir kullanmadım.
Onun için de zor.
Ha. Bir de bunu profesyonelce değil, kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık.
Daha önce hiç denemedik arkadaşlar bunu. Babam görmüş. Yani. Evet. Ben de çok profesyonel bir gidiş yapmıyorum. Azıcık oradan, azıcık buradan. Bir şey tamam.
Sonra boyalarımızla boyayacağız değil mi?
Evet, böyle sulu boyamız var ve daha önceden babamın bana aldığı şu şekilde boyalar var. Ama acaba kurudu mu arkadaşlar, onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar diyecek ki dikdörtgen tarzımsı olan e, şey gazeteleri nasıl yuvarlak hale getirdiniz, o bir sır arkadaşlar. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Ve aynı zamanda videomda gelir arkadaşlar yapma videom.
Manzara resmi gayet güzel ortaya çıktı bence.
Evet. Çıkmaya başladı. Ay biraz değişik oldu. Neyse. Güzel oldu bence. Ay ya da güneş arkadaşlar. Siz yorumlara yazabilirsiniz.
Şöyle bir tutar mısın resmi? Resmi.
Elimde mi?
Ha, elinle tut şöyle. Kameraya doğru göstersene. Yakınlaştıralım, uzaklaştıralım.
Şu şekilde arkadaşlar.
Ha. Şunun dokusunu falan yakından gör. Bak, kullanılmamış gazetelerden olduğu bu kamera görüntüsünde uzaktan belli olmuyor. Yani bildiğin elimize aldığımız gazetelerden olduğu belli değil. Bunu nasıl bu hale getirmiş olabiliriz?
Arkadaşlar sence üstündeki yazılar nasıl çıkmış olabilir? Bunu bir düşünün. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız bu video kesinlikle gelecek.
Şimdi kalan yerleri mi boyamaya devam ediyorsun?
Bence buraları bir bitireyim de kalan yerler üstünden gitmesi kolay olur baba.
Tamam. Onları öyle aralıklı aralıklı boyasan da güzel görünüyor. Bir denesene, yapmaya çalışsana bir öyle. Hepsini boyamadan.
Bir kameraya bakabilir miyim?
Boşluk boşluk.
Ay çok güzel gözüküyor. Pek boşluklu oldu gözükmüyor aslında baba, ne dersin?
Hmm, belli olmuyor. O da daha değişik bir hava veriyor biliyor musun?
Evet. Arkadaşlar biz bu arada hepsini böyle siyah siyah boyamayacağız. Yani sadece siyah olan yerlerini boyayacağım arkadaşlar ben şu an. Yani ne zormuş ya, çok pürüzlü.
Bir de şey kalemin de.
Boyayamıyorum. Ay baba biz bir şey unuttuk. Kedinin kuyruğunu e, üstünden geçmedim. Dur geçeyim ben hemen.
Geç kızım, kuyruksuz kalmasın kedimiz.
Arkadaşlar bu arada şunu merak etmiş olabilir. Arkadaşlar kedimiz burada. Kedimizin kuyruğu neden aşağıdan? Çünkü demirin aşağısından gelmiş gibi düşünebiliriz onu. Onu unuttum. O hiç gözükmüyor yalnız değil mi baba kameranın?
Hı, şu anda güzel oldu ama belli oldu.
Ay kedimiz çok maşallah bayağı bir yemek yemiş ya.
Hı.
Ama çok güzel. Bu arada bunu böyle beyaz bırakırsak, arkaları güzel canlandırırsak sanki yani gerçekten tam bir resme benzeyecek baba.
Bu resmin orijinalinde şuradaki kısımlar var. Şurada.
Hı hı.
Şuradaki kısımlar buralara buralara böyle sis sis gibi yapmış. Yani böyle daha böyle bir güzel yapmış. Fakat biz e, tam daha resmi tamamlamadık. Önce resmi ana hatlarıyla ortaya çıkaralım. Sonra onları yapmaya çalışırız.
Bak baba merak ettim, bir bakabilir miyim? Ay gerçekten çok güzel gözüküyor şu an.
Kamera görüntüsünde de gayet güzel. Şöyle karşıya da alalım.
Evet. Saksımız çok güzel sarkmış oradan.
Hı hı.
Baba bu sen...
Bunun e, diğer boyamasını ikinci bölümde yapalım. Tamam.
Aynen. Onda, e, onda yine sen bir çekersin.
Tamam.
Fakat baba bir şey fark ettim. Ee, arkadaşlar epeydir kullanmadığım bir sulu boyam var. Şimdi okullar kapalı olduğu için de zaten okula götüremiyorum. Fakat bunun fırçası nerede olabilir arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız?
Hı.
Gerçekten bilmiyorum. Sence nerede olabilir baba? Evet şu an şöyle oldu.
Yerinde olmadığı kesin ama nerede bakalım, bulunca ikinci bölümde onu boyarız.
<laughs>
Evet. Şimdi sen e, vedalaş, ondan sonra ikinci bölümde.
Olacak. Hı hı. Ay çok güzel oldu. Şöyle bir ressam gibi gözükmüyor muyum?
Tamam.
Arkadaşlar bay bay. Ee, eğer kanalıma like atıp abone olursanız e, gazete eski yani daha doğrusu kullanmadığımız gazetelerden nasıl kağıt yapıldığını da size çekeceğim. Bay bay.